On Yıllar Challenge'ın yeni bölümünden herkese merhabalar. Geçen bölümde acı bir kaybımız vardı. Kiraz'ı kaybetmiştik. Ve şu anda Beyce'yi görüyoruz. Çok üzgün ve bu kaybın etkilerini bir türlü üzerinden atamıyor. Şu anda annesinin evde son pişirdiği yemeği yiyor aslında. Bu arada yeni gelen abonelerimize de kanalıma hoş geldiniz demek istiyorum. Aramıza hoş geldiniz. Aynı zamanda da abonelikten çıkanlar var. Onlara da güle güle diyelim. Ne yapalım şimdi? Böyle sirkülasyon oldu bu aralar kanalda. Ama neyse ya, düzeleceğiz inşallah be. Vallahi düzeleceğiz. Evet, şimdi bakalım oyunumuza geri dönelim. Şu anda Beyce'nin çok <laughs> kirlenmiş, pislik içinde kalmış Beyce. Bir yandan banyo yapsın bakalım, yıkansın. Aa, kıyamam, banyo yaparken bile gözyaşlarına boğuldu. Ya yazık sana ya. Evet, şimdi ailemizin tek bekarı Beyce kaldı. Yalnız yani bu durumu üstüne atamayan tek kişi Beyce değil. Gelinimiz Zarife bile bu duruma çok üzgün. Neyse, şimdi küçük bir bahçe işimiz var. Onu halledelim. Hemen şöyle bir cenaze töreni hazırlayalım. Çünkü biliyorsunuz ki her ölenin arkasına fix bir cenaze törenimiz var. Şöyle hızlıca gelecek olanları bir seçeyim. Ardından da yaptığımız mezarlığa gidiyoruz ve işte herkes buraya geldi. Galip Beyce'ye ne güzel sarıldı ya. Tam böyle baba şefkatiyle. Ve şimdi de aynı şekilde Hüsnü'ye başsağlığı diliyorlar. Amcası Hasan ve Galip. Çünkü yani abilerinden onlara kaldı aslında çocuklar. Onlara babalık yapıyorlar bir nevi amcaları. Yani Hasan birazcık şey olsa da hani böyle aileden biraz daha uzak kalsa da Galip tam anlamıyla onlara kol kanat geriyor. Yani Zarife'yi görüyoruz şimdi. Zarife yani çok burada şey olmuştu böyle. Annesi babası da burada. Hatta gidelim de şurada başlarında birazcık dua okusun. Ondan sonra birazcık ağlasın falan. Ben Zarife de hiç kolay zamanlar geçirmedi. O yüzden şimdi yaşadıkları aklına gelmiş olabilir. Yani kına gecesinde annesini, ertesi gün babasını falan kaybetmişti. Neyse, bütün ev halkımız şimdi yeni evimize geldik. Ve tabii ki şimdi bir helva falan kavuracağız. Şöyle Zarife yapsın ondan. Şuradan her ölenin arkasına malum helva kavuruyoruz ve bu bizim olarak geçen ama benim her ölenin arkasından helva olarak kavurduğum tatlıyı şöyle Zarife hazırlasın bakalım. Yani çünkü bir artık rutine dönüştü bu. Bir yandan Beyce de burada yeğenleriyle birlikte takılıyor.
Şöyle iki yeğeni de geldi. Onlarla birlikte konuşuyor. Ya ben Beyci'ye aslında doktor yapmayı <laughs> planlıyorum. Anaokulu öğretmeni falan mı yapsam? Ama yani o dönemde anaokulu öğretmeni olmadığını varsayarsak. Neyse yine benim proje yaptığı doktor olsun. Evet, ilk okuyan, ailemizin ilk okuyan kızı olacak çünkü o. Yüksek tahsilli, meslek sahibi bir kızımız olacak.
Bipasama Shiroi.
Şimdi Zarife herkese yani helva yemek için davet ediyor. Şöyle herkes gidelim bakalım.
Close.
Herkes gidelim bakalım gibi bir cümle kurdum az önce. Haydi bakalım. Evet, herkes şimdi aldı pudinglerini. Şöyle yesin bakalım. Burada bize çok yüklü miktarda bir fatura geldi. Ve bu faturaya asla bizim bütçemiz yetmiyor. Ne kadardı? 1200 küsur lira kadar fatura geldi bize ve bütçemize bakar mısınız? Sadece 895 smail'imiz var. Bizim bir şekilde para bulup onu yapmamız gerekiyor, yoksa işte elektriğimizi, suyumuzu falan kesecekler. Gerçekten çocuklar çok sıkı, yani zor durumdalar. Şimdi amcalarından para isteyeceğiz. İlk önce Galip'ten bir miktar para istesin bakalım Hüsnü. Şu anda çok üzgün ve çok sıkıntılı bir durumdayız gerçekten. Hem maddi hem de manevi olarak epey zor zamanlardan geçiyor ailemiz. Ondan sonra Hüsnü bir de kardeşinden para istesin. Çünkü kardeş de zengindi. İyi, yani zengin bir aileye gitmişti. Ondan da para isteyelim.
Tanif Barza. Wapanau Fanaya.
4 smail'im mi? Vermeseydin. <laughs> Bu kadar olmaz. Bir tanesi 38 smail'im verdi. Yani fena değil. Yani teyzesinden, halasından falan da isteyelim. Neredesin Zeynep? Ha, Zeynep'ten de isteyelim. Yani gerçekten hani amcasından ve halasından para isteyecek kadar zor durumdalar. Neyse. Yani bilemiyorum. Üzülüyorum <laughs> halinize. Ama para şifresi giremem, üzgünüm. Hani dersiniz be, gerçekten bence bu aile bu zorluğun da üstesinden gelir. Yani neticede koskoca bir aile. Bir şekilde yani teyzeleri, ben neden sürekli teyzesi diyorum ya? Amcası ve halası bu aileye destek olacaktır. Çünkü bir teyzeleri falan yok. Ve kirazdan kalan son mirasla da bu evi aldılar. Ah, şurası bozulmuş. Hüsnü sen bunu tamir et tatlım. Artık evin tek erkeği sensin ve bütün tamir tadilat işleri maalesef ki sana bakıyor. Şimdi Beyce de aslında halasından para istesin, belki verir. Yani 3-5 artık ne veriyorsa.
Şöyle 1034 smail'imiz oldu. Evet, yarın işten falan da gelse fena olmaz aslında. Ya ben buraları Zarife'ye toplatacaktım. Zeynep'in işte ya. Koca yürekli Zeynep. İçi el vermedi ve şimdi mutfağı toplamaya geçti. Herkes gitti aslında. Bir tek Zeynep kaldı ve şu anda mutfağı topluyor. Bulaşıkları falan yıkadı. Helal sana kız valla. Yani büyüklerden de yani hala olarak sadece o kaldı. Hatice vardı. En büyük ablalarımız maalesef ki o gitti ve şu anda Zeynep var ama Zeynep de epey yaşlandı. Zannediyorum ki onda çok zamanı kalmamıştır. Şöyle bakalım inventory'de neler var. Yani bu aralar çok fazla böyle inventory'yi kontrol ediyorum. Hatta elimizde ne varsa satıyorum falan. Hatta şu inventory'de de bir şeyler vardı. Şunları da bir satalım. Mumla yine bu neydi bu nakış seti gibi bir şey. Bundan bir sürü almışız. <laughs> Neden böyle bir şey yaptık bilmiyorum ama evin her yerinde bunlardan çıkıyor. Onu da sattıktan sonra güzel. Neredeyse parayı tamamlamak üzereyiz. Herhalde yarın da bir işe gitsek ya da sağdan soldan bir şeyler heveslediğimiz zaman bu parayı çıkartırız. Ben demiştim ama ya. Siz bunun da üstesinden gelirsiniz demiştim. Neyse halledeceğiz bir şekilde tabii ki. Şöyle Zarife, senin uykun yok. Sen şöyle birazcık buradan nakış falan işlesen. Çünkü nakış güzel para getiriyor. Sen otur ve bugün bütün <laughs> gece artık uykun gelene kadar nakış yap bence. Şöyle. Şu açıdan bu evi çok beğeniyorum. Yani çok güzel görünüyor. Böyle tam şey böyle nakış köşesi mi yapmışız gibi. <laughs> Şu kadrajı gerçekten çok seviyorum ve beğeniyorum. Bu arada siz yeni evi nasıl buldunuz? Birkaç tane hani beğendiğinize dair yorum aldım. Birkaç tane böyle takip edenler var. Hani sürekli yorumlarla beni destekliyorlar. Çok teşekkür ederim gerçekten. Olabildiğince yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Bazen bildirim gelmiyor. Hani o zaman geç yorumlara cevap vermiş oluyorum. Bunun için çok üzgünüm ama görüyorum. <laughs> Yani dediğim gibi birkaç kişi var özellikle. Onlara çok çok teşekkür ederim. Yani neredeyse her videoma yorum yapıyor. <laughs> Çok teşekkürler. Şimdi bir bakalım. Oo, sen bayağı rezil durumdasın. Hüsnücüğüm, senin şöyle bir ihtiyaçlarını giderelim. Şuradan 121 smail'in geldi.
Evet, tamam. Artık gözleri kör olacak Zarife'nin. O kadar sıkıntıya girdik. Yüzünde sivilceler <laughs> falan patladı. Şimdi ama paramızı biriktirdik. En azından o cepte. Evet, şimdi Beyce geldi. Elinde dünden kalma helva var. Helva yiyor. Ve bir yandan da hala çok üzgün. Şu anda hala liseye gidiyor ve okul bittiği zaman da onu doktor yapacağız. Kızımız doktor çıkacak. Şimdi burada bitkilerimiz büyümüş. Tamam, süper. Bunları şimdi harvestlersek yine bütçemize güzel paralar gelecektir. Yani evimiz çok eski ve ihtiyaçları çok fazla. Nereden nasıl başlasam bilemiyorum. Muhtemelen bahar gibi falan şu bahçeyi düzenlemeyi düşünüyorum. Çünkü bahçemiz çok böyle çorak kurak <laughs> hoş görünmüyor. Gerçi ağaç falan ektik. Evden çalışalım ya. Hüsnü evden çalışsın. Ağaç falan ektik. Birazcık yeşerecek ortalık. Ama yine de yani şuralara çimenler falan ekeriz. Bu arada şeyi ödeyelim. Şu faturamızı bir ödeyelim. Sonunda biriktirdiğimiz şu faturamızı bir ödeyelim artık. Şu üstümüzden bir yük kalksın. Hadi bakalım Zarife. Oh be, çok şükür. Yani ev büyük diye mi bilmiyorum ama çok fazla fatura geldi. Hep böyle gelecekse biz yandık. Ve ağaçlarımız büyüdü. Bahçemizin ilk ağaçları evet artık büyüdü. Bunlarda da hiçbir şey yokmuş ha. Yani büyüdüğünüz iyi hoş bir meyve <laughs> falan verseydiniz. Neyse, olacak, o da olacak. Ama ne güzel ağaçlarımız oldu artık. Küçük küçük yeşillenmeye başladı bahçemiz. Tabii Hüsnü evden çalıştığı için böyle bahçeyle bir tık ilgileniyor. Bu arada şey aldım, böyle çamaşır yıkamak için bir şeyler aldım. Ve de ip aldım tabii ki onları sermek için. Çünkü buna paramız kalmıştı. Wow, Harvest Bayramı.
Imuye.
Ya Harvest Festival <laughs> işte. O geliyor. Güzel, bereketli olur herhalde inşallah yani. Hüsnü şimdi yemek yapıyor ama inşallah şey yapıyordur. Herkese falan yapıyordur. Kendine yapmıyordur sadece. Bugün evde yemek pişmedi. Biliyorsunuz ki kurallar gereği evde bir defa sıcak yemek pişer. Ama dolaptakileri tükettikten sonra bunu genelde yapıyorum. Ve umut ediyorum ki şu anda Hüsnü tek kendine pişirmiyor olsun ki bütün ev halkına pişiriyor olsun. Bakalım şimdi göreceğiz pişirdikten sonra.
Evet. Bencilce davranıp arkadaşımız kendi pişirmiş sadece. Neyse hadi ye bakalım. Sonra bir ara şey yaparız. Halk, yani ev <laughs> halkı içinde bir yemek pişiririz. Gerçekten Hüsnü epey bitik durumda.
Oh, oh. Rubberoo.
Yani tuvaleti falan var ve hastalanacaksın. Evet, başın dönüyor, farkındayım. Cenaze gününden beri böyle Hüsnü'nün dengeler bir şaşmış durumda.
Huh.
Hadi bakalım şöyle hızlıca bir yemeğini ye. Ya bir de şey istiyorum bu bölümde onlara bebek yapalım. Yani şey göremedi, Kiraz göremedi ki görsün çok isterdim torunu. Ama bu bölümde bir bebek yapalım bence artık bunlara. Şöyle burada birazcık işte flörtleşsinler falan.
Badish. <coughs>
Sonra da lütfen bir <laughs> bebek yapın. Şu evde şöyle bıcır bıcır bir bebek olur bence.
Oh, so dork.
Hadi bakalım. İnşallah hemen hamile kalırsın ya.
Yasin Bibit.
Bakalım bu çiftimizin.
Risham.
Yani soy devamlı şu anda Hüsnü'den devam edecek. Ve bu gelecek olan bebek erkek olacaksa bu işte soyun devamını getirecek kişi olacak.
Oh, Amupashuna. Chu.
Mula.
Bakalım ne olacak bebeğimiz.
Wunif. Prapani.
Bu arada evin neresinden tadilata <laughs> başlayacağımı bilemedim.
Chef, you know.
Her yer o kadar eski ki ve buna nasıl para biriktireceğiz bilmiyorum. Gerçekten para biriktirmek çok zor çünkü. Köyde her şey çok daha kolaydı ve şimdi bir iş yapıyorlar. <laughs> Haydi bakalım.
Inosa.
Tek seferde tutuyormuş bir de. Ne güzel olurdu.
Hanoi.
Hala Hüsnü çok üzgün. Şöyle evimize bir de dışarıdan bakmayalım mı? Beyce'nin uykusu çok gelmiş ve mutsuz. <laughs> Her zaman gibi. Şeyden sonra, Hatice'den sonra <laughs> evin en böyle mutsuz kızı diyebiliriz. Karnı acıktı kalktı Zarife. Şöyle yediğin yemek de bozuk olmasın, zehirlenme bir de üstüne. Aa, bir dakika. Şunu yok edelim. Hamile olabilir misin ya? Neyse uykum falan da varmış.
Yani yumurtlama döneminde görünüyor. Bence bu çabuk hamile kalacak gibi. Hatta acaba şu anda hamile mi? Ondan da küçük bir şüpheliyim. Test yapamıyoruz maalesef ki. Çünkü o dönemde bir hamilelik, bir gebelik testi yok. Beyci'nin işten para kazanmış. Evet, 132 mailimiz geldi. Güzel. Şurada yemek var. Bakayım bozuk mu? Ay evet, bu yemek bozuk. Aha, aferin, sen iyi ki yemek yapıyorsun. Yap bakalım yemek. Çünkü bir şey daha gelmiş. Buraya çalışması için falan. Neyse ona bakacağız.
Quetzal.
Zarife şu anda uyuyor. Oha!
Oh, Vimpa Vint!
Bir küçük bir şeyler hissediyormuş.
Yeah!
Galiba. Yani yumurtlama da döneminde.
Oh.
Emin olamadım ya. Ay inşallah hamiledir. Dur bakayım, birazcık bekleyeceğim. Hamileyse zaten ortaya çıkacaktır.
Oh.
Şimdi buradan hadi Zarife de yesin de ondan sonra Beyce sen şunları bir kaldır, bir topla. Hani buzdolabına koy da bozulmasınlar. Çünkü yemek sıkıntı yani, birazcık kıtlık çekiyoruz bununla ilgili. Senin inventöründe ödevin varmış. Ödevini de yap bir yandan. Bu neymiş ya? Ha, bu okuması için aldığım kitaplardan bir tanesi. Tamam. Canı sıkılıyor ya hani, çok mutsuz <laughs> falan. Azıcık eğlencesi yükselsin. Gerçekten hamile galiba. Midesi falan bulandı Zarife'nin. Hadi bakalım inşallah.
Bala Azig.
Bakayım ya Zarife. Bence bir kez daha şunları vuhu yaptırırsak olayı çözeceğiz gibi geliyor bana. O suratındaki ifade nedir senin kız öyle? <laughs> Ay çok komiksin. Gelsin bakalım Beyce'nin başına. Ne yapıyorsun kız? Ne kadar çok okuyorsun sen.
So.
Merhaba merhaba Zarife. Çok dersim var ve çok geçe kaldım gerçekten. Bunları bitirmem gerekiyor yoksa yarın hocadan azar işiteceğim falan <laughs> diyor.
Eriki Wix.
Aferin aferin, oku oku. Bu evde zaten senden çok ümitliyiz Beyce falan diye böyle <laughs> kendi aralarında bir konuşma gelsin.
Baby Joy?
Ay burada bozuk bir yemek var. Bunu da temizlesene. Hadi bakalım onu da bir şey yap. Yani gün içerisinde bir tane sıcak yemek yiyorlar. Sonra hepsinin inventörüsünde bir tane meyve var. Hani ağacımızda yetişen meyvelerden ki hepsinde elma var şu anda. Çok aç kalırlarsa da ekstradan onlardan yiyebiliyorlar.
Meyve ya da sebze yiyebilecekler.
Zarbs.
Zarife'nin tuvaleti falan gelmiş. Bir de uykusu gelmiş. Hadi bakalım sen uyu.
You
Sen de ödevini yap. Kim yarın senin okulun ya da işin var mı? Tamam. <laughs> Suratın çok komik bence yani. <laughs> Ödev yaparken bu kadar hırslı ya da böyle memnuniyetsiz olman garip. Hadi kız git yat artık sen de. Şunun da hepsini tamamlamış olalım.
Ma Visa.
Azıcık hile kullanacağım burada. Çünkü çok sıkıldım bu harvest olayından. Bir bitsin artık. Şu cücelerden kurtulalım. Çünkü her yerde böyle cüce sarmaya başladı. Şuna bir oyuncak falan verelim de belki bize şey yapar. Tohum bırakır. Bunların bıraktığı tohumlar şey oluyor. Güzel, kaliteli tohum oluyor ve pahalı ürün veriyor. Yani en son köydeyken böyleydi. Yani bununla <laughs> karşılaşmıştım. Umarım şimdi böyle olur. Evet, bu cüceyi memnun ettik. Aa, Beyce büyüdü. Yaşasın. Yaşasın Beyce şimdi artık genç yetişkin oldu. Onu şöyle bir yetenek seçelim. Güzel, dahi falan olsun. Çok zeki olsun böyle. Ondan sonra yaratıcı olsun. Şuradan da burada özellikler arasında sinirli olmak falan var. Neyse, kitap okumayı sevsin. Kitap okuyarak da <laughs> çok öfkeli. Kitap okumayı sevsin ki hani birazcık kitap okuyunca keyfi falan yerine gelir. Şimdi ona tezgahtarlık işinden çıkartıp doktorluk işine sokacağız. Aynen, çık canım işten sen. Çünkü sen artık koskoca bir doktor olacaksın. Bu arada bahçemizden mahsullerimizi satıyoruz ve paralar yağıyor. 1305 mailimiz var şu anda. Güzel. Hadi bakalım. Şimdi sen de doktorluğa ilk adımını at bakalım Beyce. Gerçekten çok heyecanlı. Bakıyorum şöyle başka mesleklere. Ama sanki en iyisi o gibi geliyor bana. Şöyle. Evet ya, doktor olsun. Bence Beyce'ye doktor olmak çok yakışacak. Yani işte o dönemde doktor değilmiş de hemşireymiş. Sonra büyüyünce <laughs> doktor olacakmış olan. Ve Beyce bir yandan şimdi çamaşırlarımız birikmiş. Çamaşırları yıkıyor. Çünkü Zarife'nin hamile olma olasılığı da var. Aslında yok da gibi. Çok emin de olamıyorum hamile mi değil mi diye. O yüzden neyse bu görevi Beyce üstlendi. Yani kızımız hem doktor hem ev işleri yapıyor. Gerçekten çok şahanesin Beyce.
Sen de şöyle hafiften bir Hatice havası seziyorum. Gerçekten halasını toprağına çekmiş. Bu hamile mi değil mi bilmiyorum. Bence şununla bir kez daha try for baby yapalım.
Dorave Cueva.
Hazır Hüsnü kalkmış bir hallenmiş ki. Bir şey değil mi? Galiba oldu. Evet, bu sefer başardık çünkü iki kişilik yemek yemesi şey çıkıyor. Artık hamileyiz yani kesin göbüşümüz falan da bir tık belli olmaya başladı. Şimdi güzel haberi verelim.
Samba.
Size söylemem gereken bir şey var. Yani galiba hamileyim çünkü
Bana.
Winuba.
gecikti yani günlerim çok geçti.
Oh, Xanahoy
Beyce çok sevindi buna ve abi dedi, baba oluyorsun, bu inanılmaz.
Bafala Yadi.
Keşke annem de görebilseydi.
Shibi.
Yani keşke o da burada olsaydı.
Vina.
Ne kadar çok sevinirdi çünkü çocukları çok seviyor.
Sopa. Hernia Hispalo.
Hatırlıyor musun yani Zeynep halamın çocuğu olduğunu, ne kadar mutlu olmuşlardı.
Smirks. Shumba Smirks. Unga. Bratinu Svinchi.
Babamla ikisi gitmişti falan.
Barlene Yorid.
Yani işte nasipliymiş, keşke olsaydı.
Gillipo.
Derken işte kızımızın içi yine durmadı. Şu tezgah pis bulmuş.
Every.
<laughs> Orasını temizliyor. Ev ortasını temizlerken biz de artık burada bu bölüme veda edelim.
Gaba Yem.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.